Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün size sunucu değiştirmeyi göstereceğim. Moda giriyorsunuz arkadaşlar. Bak ben Kuzey Amerika'yım. Sağ üstte yazıyor. Yanlışlıkla ben çevirmiştim. Buradan ayarlara tıklıyorsunuz. Buradan beni 60 gün bekliyorsunuz arkadaşlar. 60 gün bekledikten sonra değiştirebiliyorsunuz ve ben 60 gün bekledim. Ya da şuradan buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar diyorsunuz. Yine en aşağıya indir, indir. İniyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. 60 gün boyunca tekrar değiştirilemez diyor arkadaşlar. Buradan Avrupa'yı seçiyorum ben. Ben Avrupa'yı seçtim. Tamam diyorum. 60 bak yazıyor arkadaşlar. Bu sunucuyu geçiyorsunuz. 60 gün boyunca tekrar değişim yapamazsın diyor. Tamam diyorum. Ve Avrupa oldum. Burada 60 gün süre veriyor arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi. Sol altta da gördüğünüz gibi 60 gün süre veriyor ve Avrupa'ya döndüm arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.